Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Böyle de nasıl oynayacağım bilmiyorum ki. Şu görüntüyü kapat. Brawl Stars'a geri gir. Böyle de nasıl şey yapacağım abi? Oldu galiba. Ama böyle iyi. Yüzümü göstermiyorum <laughs> diyorum. Yüzüm gözüküyor. Gatamago şiş. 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 Ha, birisi geldi. Allah'a şükür geliyor burada. Yüzüm görünüyor mu? Bilmiyorum ama. Acaba Nobel kim? Ben gitti amına koyayım. Katamago şiş. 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 Bu arada yorumları okuyayım. Oha lan 7 kişi geldi. Katamago şiş. Şiş. Kaç kişi gelmiş? Bir dakika, 7 kişi geldi. Tamam. Yüzümü göstermiyorum arkadaşlar. Sorun değil değil mi? Sorun değil. Katamon şiş. Tamamdır. Oldu. Oldu. Tamam. Hadi seçelim bir. 2 dakikalığına. Burada kaç kişi olmuş? 4 kişi olmuş. 4 kişi ne lan? 4 kişi ne? Birisi de abone ol, Ayşe oldu, like attı. Şiş. Hiç kimse yorum atmıyor. Allah belamı vermesin. Selam. Ecoş attı. Ecoş'um. İyi misin? Bir dakika. Seni o zaman şey yapacağım. Aşkım seni bir dakika. Tamam. Ecoş'u alalım. Ecoş seni şey yapacağım. Tamam. Dur, şu anda oyun oynuyorum ama yapamıyorum o yüzden. Yapacağım seni moderatör. Okuyamıyorum. <laughs> Ya Allah belamı vermesin. Öldüremedim. Öl, geber.
16 kişi olmuş. Yes, turu kazandık. Ecoş, seni bir yere bıraktım. Seni moderatör yapacağım kankacığım. Buna ne? Buna ne kardeşim? Ya gel buraya. Ya tamam tamam. Bu arada biz Max'ız. Ay geldim. Ay ay ay. Dur geçeceğim de. Katemon şiş. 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 Kazanacağız. Şeyimi kullanacaktım, kullanamadım. Katemon şiş. Ya olamadık, Allah kahretmesin. Bir şey göster diyeceksiniz, göstereyim. Brawl Stars hesabım böyle. Arkadaş açacaklar artsın kardeşlerim. Katema şiş. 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 Ya bir 23 kişi olmuşuz. Yehu. Kimi seçeyim? Birisi söylesin, kimi seçeyim? Sen var, Buz var, Leon var, Barley var, Bull var. El Primo var, Nita var, Otis var, Max var, Edgar var, Penny var, Jesse var, Brock var, Sally var, Dynamike var, Pam var, bir de Carl var. Ve Bea, Rose, Poco, Jolt, Mortis, Frank ve Emzi ile 8 bit B BT Jacık var. Jacık diyorum ben o kıza. Katemon karışır. Birisi yazsın ya. Hangi karakteri alayım? Birisi yazsın. Birisi yazabilir mi? Yehu. Yehu. Şşş. Kardeşler, birisi yazsın. Burada açılmamış bir sürü karakter var. Şu anda Leon'u açıyorum. Tamam şiş. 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 Kimse yorum yazmıyor, ağlayacağım. Oy, 31 kişi istiyordum. 31 kişi geldi. 36, 38, 39, 20. 20 diyorum ama. Hayır. Katemon şiş. Ay bismillah, ne oldu? Katemon şiş. Şiş. Oy, 45 kişi olduk. Yehu. Katemon. Hangisini seçeyim? Birileri bir şey yazabilir mi? Gulu gulu.
Mortis'le Frank çok... Mortis'le Frank bu arada kardeş. Çok benziyorlar ama. Çok benziyorlar. Acayip benziyorlar. 49 kişi olduk. Hedefim 100. Katema karşış. O zaman William'ı seçtik. William çok iyi oynuyor. Dedim, sonradan 0 kişi akladım. Katema karşış. Şu anda hedefim 50 arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam bacım su. Allah şükür birisi yazdı bu arada. For me. Tamam. Tamam kanka. Kanka seni tanımıyorum. Sen İngilizce konuşuyorsun. Sen git, seni anlamıyorum. <laughs> Ben sana eklerim, söyle ekleyeyim. Katema kaşış. Ay ay, öleceğim öleceğim. Bismillah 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 bismillah. Ama ben bir şey yapmadım abi. 49 kişiden 45'e düşmüşüz. Aga be. Şu hiç hareket etmiyor. Bazen vuruyor da hiç hareket etmiyor. Şunu öldürmeye çalışıyorum. Neho gel buraya Neho. Neho canlı yayındasın. Hiçbir şey yapmayacak. Hayır. Çok az şeyim vardı ya. Allah belanı vermesin. Aciz. Yeah, got them on şiş. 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 Ya neden Leon ölüyor? Leon dediğim pazar. Öldür hadi birilerini ya. Ultini atacaksan at. Ultini atmazsan. Tamam, ultisini attı. Şöyle şu çocuğu da öldürelim. Bu arada bunun ultisini çok sevmeyenler var. Ben çok seviyorum. Seviyorum abi ben. Hatta ben Türkçe bilmiyorum. <laughs> Ay ay ay. BS bu arada. Bu arada Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Freni, Crantin, got them on şiş. Şuradan canlarımızı yıkalım. Aha, aha geldi geldi. Şuradan. Ya bir. Ya bak. Allah belanı vermesin. Evet, 0 kişi akladım değil mi? Evet bak. Ben nereden biliyorum? Abi. Ay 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 ay, elim acıdı. Ring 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 me. Got them on şiş. Bunu bir dakika bir dakika.
Max'ın saçı yok mu? Neden Max'ın saçını göremiyoruz? Rainy. Dynamite'la biraz oyun oynayalım o zaman. 39 kişiye düşmüş. Allah belamı vermesin. Tamam. Dur şu an bitsin, ekleyeceğim seni. Ekran kaydı alalım bir dakika. Tamam, ekran kaydı aldım. Seni tanımıyorum. Sen git. Seni tanımıyorum. Ve ne dilce konuştuğunu da bilmiyorum açıkçası. Ne dilce konuşuyorsun? 22 kişiye düşmüş. Allah belamı vermesin. Bunu kazanmam gerek. Rainy, rainy, şiş, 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 şiş. Yeah, video when I can. Soy be. Şöyle bu arada ay kazanmışım. Yıldız oyuncuyuz. Bu arada şöyle girelim hemen. Gir şuraya. Gir. Sizin babanızın çiftliği değil burası. Hadi. Ya gidemiyorum. Bir dakika şu şey çıksın. Ne diyorsun abi, anlamıyorum. Şöyle. Tamam diyorsun da. İlter kanka, İlter kanka gösterdim. Tamam. Atarız şey. 1 vs 1 atalım. 17 ne? Zıplayıver. Çekirge. Zıplayıver. Yaz hemen kağıda. Şöyle hemen gösterelim. Noley nerede ya? Noley No E L E Y L. Ha ben de bilmiyorum, Rusça konuşuyor. Ay Rin Rin. Rin'le arkadaş olacaktık biz bak. Savaş, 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 savaş. Mustafa. Arkadaşlar burada askom yok. Katema görüşürüz. Bu hangi karakterle savaşayım? İlter kanka, İlter kanka, İlter kanka, İlter kanka.
Emzi aklıma geldi. Dedim Emzi ile oynayayım. Yüce Tanrım, akıl bile kalmadı muhtacım. Geri bana geri ver yüce Tanrım. Kulların hepsini yalancı. Kızım bak, ver arabayı yak. Tattım ölümü. Seni severken tattım ölümü. Dokun bir kere daha, dökülsün tüm günahlarım, bitsin bu ömrü. Seni severken tattım ölümü. Tamam tamam can. Dokun bir kere daha, dökülsün günahlarım, bitsin bu ömrü. Tamam, göster. Göstereyim. Bitsin bu ömrü. Seni severken tattım ölümü. 9 kişi kalmışız. Aşkın olayım beni sev, beni sev. Bence kazanacak Dynamike. Şiş, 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 şiş. Selam. Mi kena wana wana şiş, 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 şiş. Şimdi herkes söylesin, herkese istek atacağım. Remy, Remy, 7 kişi kalmış. Herkes söylesin, yazacağım buraya. Yaz. Remy, Remy, şiş, şiş, şiş. Herkes söylesin, bak yazacağım. Herkes söylesin. TS varım. Oha, son görülme kaçmış. Oha. Neyse herkes yazsın. Yaz artık. Yazın artık. Birinizinkini öğrenmek istiyorum. Herkes can atıyor. Şu beni şey yapsın, şu beni BS'den şey yapsın diye. Bana hiç yazmıyor. Ünlü değilim. Hiç ünlü değilim. Baya baya ünlü değilim. <laughs> Got the Şşş. Söylüyorum, söyle söyle söyle. Bir dakika, çık şuradan, çık çık çık. Söyle. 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 Got the Raid seninki. Rolo'yu. Oy, böyle bir şey var mı lan? Bir dakika. Oy ha oy oy ay oy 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 Boletes. Bir dakika. Bir daha yaz ama. Gidiyor benimki. Çok fazla aklımda tutamıyorum. Bir daha yaz. Bir daha yaz. Bir daha yaz, bir daha yaz, bir daha yaz, bir daha yaz. Göremedim. Gitti gitti. Gitti, bir daha yaz. Ekle, ekle yaz, ekle yaz. Nokta koy. Nokta yaz, nokta yaz. Ya gitti anla. Ya gitti gitti. Heh. Tamam, teşekkürler. Ekleyemiyorum. Yanlış mı yaptım? Yo. Artık ekleyemiyorum. Davet gönderiyorum. Ay Allah belamı. Abi. Ya seninki olmuyor kanka. Seninkini deneyeceğim ama. Bir daha yaz. Çok fazla göremedim. Abi neden böyle oluyor ya? Or Boru Çocuğu. Tamam, sana gönderdim. Oy. Tamam. Dur, gönderiyorum sana da. GBR J Love. Bak gönderemiyorum kanka. Benimki buradan zaten görünüyor. Ne oldu?
Bye bye. Benim gitmem gerek ve zaten çok düştü yayın. Gideceğim, sarma saracağım. Görüşmek üzere.